Denklem sistemine göre x kaçtır? Bu iki denklemi taraf tarafa topladığımızda artı y ve eksi y'nin toplamı sıfır olur. iki x artı x üç x'tir. beş eksi iki üçtür. Buradan x üç bölü üçten bir olarak bulunur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Denklem sistemine göre y kaçtır? Bu denklemleri taraf tarafa toplayalım. Artı iki y ve eksi iki y birbirini götürür. üç x artı x dört x'tir. sekiz artı dört on ikidir. Buradan x on iki bölü dörtten üç olarak bulunur. X artı iki y'nin dört olduğu verilmiş. X yerine üç koyalım. iki y'yi aynen yazalım. Bunun dört olduğunu biliyoruz sorudan. O halde iki y dört eksi üçten bire eşittir. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde y bir bölü iki olarak bulunur. Doğru yanıt A'dır. Denklem sisteminin çözüm kümesi bir eksi bir sıralı ikilisi olduğuna göre A artı B nedir? Burada x yerine bir, y yerine eksi bir yazılır. Denklemde yerlerine yazdığımız zaman bir eksi a çarpı eksi bir eşittir dört olur. Bu bir artı a eşittir dört anlamına gelir. A dört eksi birden üç olarak bulunur. B çarpı bir eksi üç y, y yerine de yine eksi bir yazalım, eşittir beştir. Buradan b artı üç eşittir beş olacağından b beş eksi üçten iki olarak bulunur. A ile B'nin toplamı üç artı ikiden beşe eşittir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Denklem sistemine göre x artı y kaçtır? Birinci denklemi eksi iki ile çarpalım. Böylece eksi altı bölü x artı iki bölü y eşittir eksi sekiz elde edilir. Diğer denklemi aynen yazalım. bir bölü x eksi iki bölü y eşittir eksi ikidir. Bunları taraf tarafa topladığımızda artı iki y artı iki bölü y eksi iki bölü y birbirini götürür. Eksi altı bölü x artı bir bölü x eksi beş bölü x eşit olarak bulunur. Bu da eksi sekiz ile eksi ikinin toplamı olan eksi ona eşittir. Bu durumda x beş bölü ona yani bir bölü ikiye eşittir. üç bölü x yani üç bölü bir bölü iki art eksi bir bölü y eşittir dörttür. üç çarpı iki bölü bir şeklinde bu bölmeyi yaparız. Eksi bir bölü y eşittir dörttür. Buradan altı eksi dört bir bölü y'yi verir. iki bir bölü y olduğuna göre demek ki y bir bölü ikiye eşittir. Bize x ile y'nin toplamını soruyor. bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı iki bölü ikiye yani bire eşittir. Doğru yanıt A seçeneği olur.
Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A kaçtır? Burada x'in katsayısı olan üç ve altının oranı, y'nin katsayıları olan a eksi bir bölü a artı iki ifadesine eşittir. Ancak beş bölü sekize eşit değildir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç a artı altı, altı a eksi altı olur. Buradan üç a eşittir on iki olduğundan a dört olarak bulunur. Doğru yanıt E'dir. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa m artı n soruluyor. Burada m artı birin m'ye oranı eşittir n eksi birin eksi n oranı, o da eşittir üçün eksi dörde oranı yazabiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparak eksi dört n artı dört eşittir eksi üç n elde ederiz. Eksi dört n diğer tarafa artı olarak geçer. dört eşittir n olur. Yine m artı bir bölü m eksi üç bölü dörde eşit olduğuna göre içler dışlar çarpımından dört m artı dört eksi üç n olur. Buradan da yedi n eşittir eksi dörtten, daha doğrusu yedi m eşittir eksi dörtten m eksi dört bölü yedi olarak bulunur. Bize m ile n'nin toplamını soruyor. dört artı eksi dört bölü yedi, dört eksi dört bölü yedi eşittir. Bu da yirmi sekiz eksi dörtten yirmi dört bölü yedidir. Yani C seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitliğe göre x çarpı y nedir? Burada sıfırın karesi ile sıfırın toplamı e, sıfırı verebilir. O halde üç x eksi y eksi beş eşittir sıfırdır. X artı y eksi üç eşittir sıfırdır. Şöyle düşünebiliriz. İki sayının toplamının sıfır olması için ya ikisinin de sıfır olması lazım ya da birinin a ise diğerinin eksi a olup birbirlerini götürmeleri lazım. Şimdi burada baktığımız zaman e, karesi alınan bir sayı ya da mutlak değer alınan bir sayı hiçbir zaman negatif olamaz. O yüzden ikinci ihtimal bu soru için söz konusu değildir. Ancak ikisinin de sıfır olması durumunda eşitlik sıfıra eşit olur. Bunları taraf tarafa toplayalım. Artı y ve eksi y birbirini götürür. dört x eksi sekiz eşittir sıfır olur. Buradan x eşittir iki bulunur. X'i yerine yazalım. iki artı y eksi üç eşittir sıfırdır. Buradan da y bir olarak bulunur. X ile y'nin çarpımı iki çarpı birden ikiye eşittir. Bu durumda B seçeneği doğru yanıttır.
Verilen eşitliklere göre x kaçtır? Burada içler dışlar çarpımlarını yapalım. Bu durumda iki x, şunu yapıyorum, artı iki eşittir dört y eksi on iki olur. Burada ise dört x eksi dört eşittir üç y artı üç olur. Birinci e, denklemde her iki tarafı eksi iki ile çarptığımızda eksi dört x eksi dört eşittir eksi sekiz y artı yirmi dört elde edilir. Bunları taraf tarafa toplarsak dört x ve eksi dört x gider. Eksi sekiz eşittir eksi beş y artı yirmi yedi elde edilir. yirmi yedi eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçtiğinden eksi sekiz eksi yirmi yedi eksi otuz beştir. Bu da eksi beş y'ye eşittir. Buradan y eksi otuz beş bölü eksi beşten artı yedi olarak bulunur. yediyi yani y'yi yerine koyarak x'i bulabiliriz. Neydi? iki x artı iki dört y eksi on iki idi. Yani dört çarpı yedi eksi on ikidir. Buradan iki x eşittir yirmi sekiz eksi on iki eksi iki olur. Şuradaki ikiyi de diğer tarafa geçirdik. iki x eşittir on dörtten x sayısı da yedi olarak bulunur. Yani C seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitliklere göre y değeri soruluyor. Burada birinci denklemin her iki tarafını bir bölü iki ile ikinci denklemin her iki tarafını eksi bir bölü üç ile çarpalım. Böylece x bölü altı eksi y bölü sekiz eşittir üç bölü iki ve eksi x bölü altı eksi y bölü dokuz eşittir eksi on üç bölü üç eşitlikleri elde edilir. Bunları taraf tarafa topladığımızda x bölü altı ile eksi x bölü altı gider. Geriye eksi y bölü sekiz ile eksi y bölü dokuzu eşittir. Eksi y bölü dokuz eşittir. üç bölü iki eksi on üç bölü üç kalır. İşlemleri yaptığımızda eksi on yedi bölü on yedi y bölü yetmiş iki eksi on yedi bölü altı olur. İki taraftan eksi on yediler gider. yetmiş iki karşıya çarpı olarak geçer. Yani y yetmiş iki bölü altıya on iki eşit olarak bulunur. Bu durumda C seçeneği doğru yanıttır. Verilen eşitliklere göre B değeri kaçtır? Burada taraf tarafa topladığımızda sol tarafta iki tane bir bölü A, iki tane bir bölü B, iki tane bir bölü C olur. Bunları iki parantezinde bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C şeklinde yazabiliriz. Sağ tarafta ise yedi, üç ve ikinin toplamı yani on iki vardır. Demek ki iki ile altının çarpımı on iki olacağından bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C on ikidir. Burada bize B'yi soruyor. O halde bir bölü A ile bir bölü C'nin toplamı olan üçü çekelim. üç ile bir bölü B'nin toplamının altı olduğunu biliyoruz. Böylece bir bölü B altı eksi üçten üç olur. B ise bir bölü üç olarak bulunur. Doğru yanıt C'dir. Verilen denklem sistemi ile ilgili söylenen yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Burada denklem sistemini taraf tarafa toplarsak iki x eksi iki x'i, y eksi y'yi, üç z eksi üç z'yi götürür ve eşitliğin sol tarafında sıfır kalır. Sağ tarafında ise A, B, C sayılarının toplamı vardır. Bu şu demektir. X, Y, Z yerine ne koyarsak koyalım birbirlerini götürecekler. A, B, C toplamı sıfır olacaktır. Yani A, B, C toplamı sıfır iken X, Y, Z istediği değeri alabilir. Sonsuz çözüme sahiptir denilebilir. Bu durumda tüm A, B, C değerleri için çözüm kümesi boş kümedir. Hayır, A, B, C toplamını sıfır yapan değerler için çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Bu bilgi yanlıştır. A, B, C'yi sıfır yapacak şekilde herhangi bir A, B, C değer, değeri için denklemi sağlayan sonsuz sayıda X, Y, Z üçlüsü vardır. Bunu az önce söyledik. Bu bilgi doğrudur. Üçüncü yargıda A iki bin on altı, B iki bin on yedi, C iki bin on sekiz iken denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlıdır diyor. Aslında bu bilgi yanlıştır. Çünkü iki x eksi y eşittir iki bin on altı olsun. Y eksi üç z eşittir iki bin on yedi olsun. Bunları taraf tarafa topladığımızda y'ler gider. iki x eksi üç z buradan bunların toplamı olan dört bin otuz üç olur. Ee, diğer taraftan üç z eksi iki x de c'ye eşittir. Yani iki bin on sekize. Bunları yine taraf tarafa topladığımızda iki x'ler ve üç z'ler gider. sıfır eşittir altı bin elli bir olur. E bu yanlıştır çünkü bu eşitlik doğru değildir. Dolayısıyla üçüncü yargı da yanlıştır. Sadece iki doğru olduğuna göre B seçeneği işaretlenir. Verilen eşitliğe göre x eksi z kaçtır? Burada x, y, z toplamları bir tam sayı eşit olan gerçek sayılardır. Şu sayıyı iki, bunu da iki alırsak bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı biri verir. Bu durumda üç x artı beş y artı yedi z Eşittir otuz iki olarak alınabilir. Çünkü bunu ikiye eşitledik. Eksi otuz diğer tarafa geçti ve otuz iki oldu. Benzer şekilde x artı iki y artı üç z eksi on bir iki olduğundan eksi on bir diğer tarafa geçer ve bu eşitlik on üç olabilir. Bize x eksi z soruluyor. Bunları taraf tarafa toplayıp ya da çıkartıp bir şekilde bu bilgiye ulaşmamız lazım. Bu durumda y'den kurtulmamız lazım. Çünkü y ile ilgili bir şey sorulmuyor. Şunu iki ile diğerinde eksi beş ile çarpalım. Bu durumda altı x artı on y artı on dört z eşittir altmış dört olur. Eksi beş ile çarptığımız zaman ise eksi beş x eksi on y eksi on beş z eşittir eksi altmış beş olur. Bunları taraf tarafa toplarsak on y ve eksi on y birbirini götürür. altı x eksi beş x x'tir. on dört z eksi on beş z eksi z'dir. altmış dört eksi altmış beş de eksi birdir. Bu durumda x eksi z eksi birdir. Yani D seçeneği doğru yanıttır.